Hanımlar beyler, on üç sıfır iki iki bin yirmi beş yılında Türkiye saati ile sıfır sıfır elliden herkese selamlar, merhabalar, merhaba, merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz videoma. Şimdi arkadaşlar neler oldu neler.
Ne oldu yaram, ne oldu yaram?
Sezonun ilk C K'sı geldi. Ya bundan önce bir iki tane C K daha oldu ama Limon Tayfa'nın attığı ilk C K olarak tarihe geçen üçüncü sezondaki ilk vakayı inceleyeceğiz.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz. <laughs>
Brian öldü. Büyük Başkan Brian öldü. Evet, doğru duydunuz. Başkan Brian C K yedi arkadaşlar. Biliyorsunuz siz de Brian, e, gerçekten iyi bir karakterdi. Ben bir önceki videoda onun hakkında çok fazla şey söyledim. Bundan bir önceki video dediğim galiba üçüncü bölümde olması lazım. Başkan Brian'la alakalı bayağı şey söyledim. Ama sonrasında gördüm ki çok üstüne gittiler Brian'ın. Ve açıkçası buna üzüldüm yani.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Vallahi.
İstemiyordum ben böyle olsun. Çünkü gerçekten iyi bir karakterdi. İyi amaçları vardı. Güzel rol çeviriyordu. Fakat Brian C K yedi. Şimdi ben çok kısa özet geçeyim burada size. Ne oldu? Brian neden öldü? Ee, öncelikle ilk başta arkadaşlar olayları biliyorsunuz az çok. Bilmeyenler için anlatıyorum. Şöyle oldu. Başkan Brian taksiciydi aslında. Ee, taksicilik yaparken bir gün arabasını kaybetti.
Araba nerede?
Müşteri de.
Para nerede?
Yarın verecekler.
Araba nerede?
Müşteri de.
Para nerede?
Ee, yarın verecekler.
Bu yüzden Müko, Müko abi ona kızdı. Mükremin ona kızdı. Daha sonrasında barıştılar arabayı bulduğu için. Fakat sonraki gün Carter'in arabasıyla taksiye çıktı ve taksiye çıktıktan sonra dört saat beş saat haber alınamadı. Cevap vermedi konuşulanlara, aramalara filan. Geleceğim dedi. Başka müşteriler almış o sırada filan.
Ne var oğlum? Ebeğin amındayım. Yolda kaldık. Neredeyim? Otobanda bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım. Konya yolunda.
Yani birkaç tane olay yaşadı. Daha sonrasında ama Mia Carter'le kavga ettiler. Daha sonra Mükremin abi iki defa üç defa bunu dövdü. Bu özür dilemesine rağmen bir de Syna çocuğu sen baraja çıkart. Barajda döv. Dövdükten sonra bir de denize at. Denize attıktan sonraki gün ise bu polise şikayet etti diye sen bunu al, parçalara böl ve C K'sını ver.
Yani çocuğa yapılmadık şey kalmadı. Çocuk üç dört kere dayak yedi. Ondan sonra polise gitti, polis yardım etmedi. Ondan sonra çocuğu bir daha dağa kaldırdılar, yüzdürdüler. Ondan sonra bir de çocuğun üstüne üstlük çocuğu bir daha aldılar. Çocuk havalimanından gidecekti. Çocuğu bir daha aldılar. Bir de ne oldu? Öldü gitti. Ya işte Brian'ın C K'sı da böyle oldu. Neyse, bize de eğlence çıktı. Anlatıyoruz işte. Bu arada T K O X sana selamlar dostum. İlk başta hikayeni biraz yanlış anlatmışım. Hakkını helal et. Ben de çok fazla video izliyorum. Yani günde altı yedi tane video izliyorum ve hepsini bir videoya ç-, sığdırmaya çalıştığım için böyle şeyler oluyor bazen. Kusura bakma hikayeni yanlış anlattıysam. Bu arada arkadaşlar hemen ufacık bir bilgi daha. B G F hesabını takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. Gerçekten bir günde bin üç yüz kişi daha izlemiş son videomu. Gerçekten siz izledikçe ben mutlu oluyorum ve daha fazla bölüm çekesim var. O yüzden gerçekten beni desteklemeyi bırakmayın. Sizi çok seviyorum, çok sağ olun. Ayrıca Kick'te yayın açıyoruz. Yani bu videoları yayında çekiyorum. Buyurun siz de gelin, beraber yorumlayalım, beraber yayınları yapalım, katılalım. Çok uzattım, hemen geçiyorum.
Bunu Ares.
Şimdi size, e, bu videoyu iki kanalla birlikte izleteceğim. Hem Brian'ın gözünden hem de Syna'nın gözünden izleteceğim bu videoyu size arkadaşlar. Size önce Brian'ın son öldüğü günü gösteriyorum. Ölmeden önce yaşanan olayları gösteriyorum. Burada Syna'nın, yani Ares Keskin'in kardeşi olan kişi, oyuncumuz, yayıncımız burada onunla buluşuyor. Brian'la buluşuyor. Ardından burada birazcık tartışıyorlar, konuşuyorlar filan. Sonra burada e, Brian kışkırtıyor Rodrigo'yu.
Bir, bir, bir ez amına koyayım.
Bak şu Rodrigo, Rodrigo'yu kışkırtıyor.
Ne oldu? Sen ucube bir orospu evladısın Brian. Bak bunun, bunu sen de biliyorsun.
Oğlum adamın önünden çekil.
Arabama vurmuşsun. beş yüz dolarını alayım.
Adamın önünden çekil de bir ezeyim.
Arabama vurmuşsun, beş yüz dolar alayım.
Hadi kardeşim başka kapıya.
Sonra burada ezecek şimdi Rodrigo'yu.
Arabamı yaptıracağım. Arabama çarptım.
Bu
Şimdi burada Rodrigo'yu ezdi. Bak baya baya ezdi. Şimdi
Kasabaya gidiyordum. Kamyonetimi yolun kenarına çektim. Namazımı kıldım. Tam selam veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
bunlar burada R P yapmadılar. Bak baya baya eziyor burada. Fakat bunun R P'sinin devamında Rodrigo hiçbir şey olmamış gibi Rodrigo geliyor. Bir de kavga ediyorlar yol ortasında.
Ne oldu lan ona? Ben çarpmadım ki. Oğlum bakın altında kalacaksınız. Siktirin gidin.
Sonra burada polise haber veriyor ve P D geliyor göreceğiniz üzere. Diğer Rodrigo'lar kaçıyor. Daha sonrasında işte karakola gidiyor, ifade veriyor, avukatlar geliyor filan, işte Rodrigo hakkında ifadeler veriyor filan. Daha sonra bu sırada da Rodrigo'lar hastaneye gidip D A P raporu almışlar işte bize çarptı filan diye. Neyse, rolün devamına geçelim arkadaşlar. Daha sonra Başkan Brian şehrin yüksek bir yerine çıkıp bu şekilde Walkers'a bir fotoğraf atıyor.
Sigarasından derin bir fırt alır ve üfler. Derin bir nefes alır. Evet, Başkan Brian. Ya benim tahminimce zaten e, rol bayağı boka sardığı için T K O X de <laughs> yani bu rolü saldı gibime geliyor. Zaten videonun devamında da diyor yani arkadaşlar işte e, Türk bir karakter açmak istiyordum o yüzden böyle oldu falan diye. Ya ama gerçekten hani karakter gerçekten şey oldu, hem mekanikle arası bozuldu hem taksicilerle arası bozuldu filan, artık yani bu karakter gitmezdi, o yüzden C K kendi kendi isteğiyle verdi. İşte burada fotoğraf çekiyor. Emeğe geçen herkesin bilmem nesini belliyim deyip
Getirmişsiniz. Allah kabul etsin.
Amin. Ee, Türk milletinin hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
Okres'e fotoğraf atıyor. Yani şehirden gittiğini burada belirtiyor. E, havalimanına gidiyor Brian.
Ne var lan?
Gelsene. Bu havala, havaalanı.
Şimdi e, güvenli bölge olduğu için airport burada saldıramıyorlar e, Brian'a. Yani Brian uçağa binmeden onu yakalamak istiyorlar. Brian da burada e, izin veriyor role ve dışarı çıkıyor.
İlerisindeki araç
Şurada göreceğiniz.
Ve arkadaşlarını.
Şimdi burada bir rol hatası var. Burada e, Ares Keskin unutmuş camını açmayı fark ederseniz. Yani cam açık olmadan konuşuyor.
Burada sana dokunmayacağım mı sanıyorsun?
Dokunamazsın ki zaten bana burada.
Dokunamaz mıyım?
Evet.
Emin misin buna?
Ya, o kadar yürekli bir insan olduğunu düşünmüyorum. Ya kendini bu kadar riske atacak kadar salak olduğunu da düşünmüyorum.
Şimdi burada Brian bir daha dayak yiyor.
Ha, bu kadar salak bir insansan tabii ben de olsam ben de dokunurdum. Hani sizin gözünüzde ben salağım ya. İşler değişir o zaman. Arabanın plakası var Ares.
Gelsene gel gel.
Arabanın plakası var.
Amına koduğum seni.
Oğlum bu adam bizim altımızda veya...
İsmail sikeceğim artık
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Otur şurada adam gibi ya.
Gel gel. Sikik seni. Amcık salak malak. Ne biçim konuşuyorsun lan sen dalayarak.
Uzaklaş ya. Bak polis çağırdım, geliyor şimdi.
Gelsin amına koyayım. Gelebiliyorsa gelsin ha amcık.
Bak şimdi bak şimdi.
Amına korum lan seni.
Aa.
Sikik.
Hı? Gel lan. Paylaşalım lan kozlarımızı, gel.
Hadi gel paylaşalım gel.
Deyip
Amına korum lan senin böyle.
Ah.
Bağırarak.
Ay düşmesin lütfen.
Karakter bayıldı. Neyse, bundan sonrasını Syna'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Syna ile az önce kavga ettiler. Ve Syna C K'sını verecek. Bu yüzden size Syna ile arası nasıl bozuldu, bu olay buraya nasıl geldi bunu anlatacağım. Mia Carter'in e, yaptığı bir arama sonucunda Syna'dan yardım istiyor. Yani Ares'ten yardım istiyor. Ares Keskin de ne yapıyor? E, Mia'yı dinliyor. Olaylara hiç bulaşmamasına rağmen, hiç bilmemesine rağmen burada göreceğiniz üzere Brian'ı düşürüyor. Brian kaza yapıyor.
Ha, çarpmadınız mı? Okey.
Yok yok. Federale doğru mu basıyorsunuz şu an?
Brian'ı kaldırıyorlar. Brian'ı kaldırıyorlar ve nereye getiriyorlar? Baraja getiriyorlar.
Normal sordum ya yüzmeyi biliyor musun diye. Şimdi Brian sana bir şeyler anlatacağım. İyi dinle ama beni, tamam mı?
Ben burada gerçekten yani çocuğun üstüne çok gittiklerini düşünüyorum.
Ölürsem kabrime gelme istemem, istemem Allah, istemem. Acıyıp
Gençlik işte böyle abi.
Abi yani üç tane admin. Bir tane oyuncunun üstüne bu kadar gitmemesi lazım. Bu kadar adam topluyorsun sadece bir karakter için. Bilmiyorum yani, bence çok fazla ya.
Tamam abi.
Şehirde bazı insanlarla aran kötü oluyormuş. Doğru mudur?
Efendim abi?
Bir önceki videoda Miko'nun dövdüğü yerde bence affetmeleri gerekiyordu ve karakterin karaktere yol vermeleri gerekiyordu. Bu arada burada e, Ares gerçekten öldürmek istemiyor onu. Bak gerçekten öldürmek istemiyor. E, o yüzden öldürebilir ama bir alt kata iniyorlar. Bir alt kattan atlamasını istiyor. Ondan sonra git başkan ol diyor. Bilmem ne. Ama yani şey de istemiyor herhalde. Br- e, Brian da daha fazla uzatmak istemiyor bu rolü. O yüzden yeni bir karakter açmış.
Şehirde diyorum bazı insanlarla aran kötü oluyormuş.
Kötü mü oluyormuş?
Hı hı. Bazı insanları tehditler ediyormuşsun, küfürler ediyormuşsun, kötü sözler söylüyormuşsun.
Niye abi? Kim abi onlar? Çıksınlar karşıma. Demek ki bir bok yemişler ki tehdit ediyorum.
Ya sen her bok yiyeni tehdit mi ediyorsun Brian?
Benim hayatımı etkiliyor ama.
Tamam, ben şu an senin hayatını tehdit ediyorum değil mi burada bulunarak? Beni tehdit mi edeceğim Brian?
Ee,
Nane yemedin mi?
Zaten ondan sonra olaylar başlıyor arkadaşlar. Burada Syna yüzünü açıyor ve polise bugünden sonra, yani bugün de
ne oldu lan?
bugün de polise Syna'yı şikayet ettiği için e, C K yiyor. Yani sebebi bu, nedeni bu.
Abi benim bir sürü hayalim vardı. İçine sıçtılar ya.
Gerçekten.
Hı, ne oldu anlat bakalım. Kısa bir özet alayım senden.
Abi ben taksi durağında işe girdim. Çalışıyordum. Bir tane taksi verdiler bana. Çiftçilik yapacağım diye taksiyi çaldırdım. Mia diye bir tane salak karı var abi. O geldi bana.
Y K yemesinin sebebi de bu.
Sürekli mobbing uyguladı. Ya diyorum ki ablacığım ben bir konuşabilir miyim?
Hı.
Yok konuşamazsın, burada ben konuşurum. Ya bir dur iki dakika dinle ya. Dinlemedi beni.
Hı.
Bir sürü
Evet, orada dinlemedi. Sonra da bu olaylar oluyor zaten.
derdimi anlatmaya çalıştım. Ondan sonra beni işte duraktan kovdular. Ya daha doğrusu ben kendim çıktım. O Miko geldi beni dövdü. Miko iki defa beni dövdü.
Hı.
Ben de en sonunda dayanamadım. Gittim şikayetçi oldum polise. Sürekli dövdüğü için.
Şimdi Brian, Miko beni çok alakadar etmez.
Gitmiş.
Ama Mia beni alakadar eder. Şimdi
buradan atlayınca bir yerim kırılır mı?
Evet. Burada soyuyorlar.
Orasına bakacağız artık.
<laughs> Ares'in ekibinden birisi burada isim veriyor yanlışlıkla. <laughs> Şey muhabbeti diyor.
Hasan, Fuat, Özkan, paraları toplayın. Tamam Bahattin abi. Ya isim vermek yok dedik be kardeşim. Ne salak adamsın sen Kamil. Sen de isim vererek konuşuyorsun Murat. Tamam uzatma tezgah. Paraları toplayın.
Nasıl atladığına bağlı.
Tezgah.
Çivileme atlarsan hiçbir şey olmaz.
Bu arkadaşın boktan arabası da şu an burada.
Niye öyle dedin ki? O kadar emek harcayarak aldım ben.
Bayağı boktan bu arada.
Salak da bir araba.
<laughs> Şu aşağıda gördüğünüz karakter de bu arada işte Ares'in ekibinden birisi, isim veren.
Sağ kıyıdaki elemana yüzeceksin, tamam mı?
Tamam. Şuraya değil mi?
Evet evet, şu sağdaki elemana yüzeceksin.
Tamam, aynen.
Yaşar.
Bunu hep yaptım.
Yarışmacımız Yaşar.
Hazır. üç, iki, bir.
Yaşar harika bir atlayış.
Açlık Olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir
Mükemmel bir atlayış.
Atlayışta.
Evet sayın seyirciler, şu anda ön kulvarda Noah var. Arkasında Brian onu takip ediyor. Brian şu anda hızlandı. Fakat
Evet, burada yüzme yarışı yaptırıyorlar. Neyse, sonuca gelelim. Daha sonra olaylar buraya dönüyor arkadaşlar.
Arabayla ezmiş bu arada <laughs> Rodri'leri.
Söktüm abi tamponu.
Nerede o dalayarak, karşıda mı? <laughs> Gel gel dışarı gel dışarı. Dışarı gel, elbet çıkacak dışarıya. Ya gidecek ya gelecek oğlum. Gelsene gel gel.
O bahaneyle alır
He? Amına koduğum seni gel gel.
İstiyorsanız buraya gelin.
Sikik seni. Amcık salak malak. Ne biçim konuşuyorsun lan sen dalayarak.
Tamam.
Uzaklaş ya. Bak polis çağırdım, geliyor şimdi.
Gelsin amına koyayım. Gelebiliyorsa gelsin ha amcık. Amına korum lan senin. He? Sikik. He?
Gel lan. Paylaşalım lan kozlarımızı.
Hadi gel, gel paylaşalım gel. Amına korum lan senin böyle. Dalayarak.
Evet, burada Brian bayılıyor. Daha sonrasında işte Ares diyor ki diğer arkadaşlarına, ekibin üyelerine diyor ki işte gelin çalıntı arabayla onu alın ve dağa kaldırın diyor. Şimdi sonrasında buraya geliyorlar. Burası neresi? Burası kesimhane.
Geç şöyle sol tarafa. Sol tarafa masanın oraya yatır.
Şunun üstüne yatırıyorum abi.
Yatır yatır. Bacağına kendin sıktın Brian. Artık senin için yolun sonu.
Polislere en son bilgi verdim. Ares yanımda beni kaçırıyor diye. Bu işten sonra da seni soruşturacaklar. Plakan
Ne? Soruştursunlar oğlum.
Bırakın beni, gideceğim ben. Bakın ne güzel kendime başka bir hayat kurmak istiyorum. Lütfen bırakın beni.
Brian, Şehirde ortaya çıkmadığın sürece, cesedini bulmadıkları sürece yine bir şey çıkmayacak ki oğlum. Çık.
Evet, bu sahneleri geçiyorum. Burada işte Doktor Bünyamin'i alıyor Ares Keskin. Ondan sonra Bünyamin işte yardımcı oluyor işte bu olayda filan, işte neler filan getiriyor. Daha sonra parçalıyorlar, öldürüyorlar e, karakterimizi Brian'ı. Ardından burayı temizliyorlar, yakıyorlar ve işte buraya getiriyorlar gömmek için.
Evladı.
Bak bebeği oy sandığında defnettik işte amına koyayım. Daha ne yapalım ya?
Şey versenize bana ya küreği.
ya,
Abi bak.
Ben o kadar sipariş hazırlıyordum ya.
O
oy sandığı yaptıracaktım
Bunu da tam yerini alalım. Kayıt alıyordur muhtemelen.
Ya en azından sandığı terk etmedi, öyle düşünün.
Ya ben oy verme koy ver. Ya
Abi bak.
Ben o kadar sipariş hazırlıyordum ya. Oy sandığı yaptıracaktım buna.
Yerde.
E neyse gerek yok, bu gereksiz şey.
Oy sandığı
Sandığı terk etmedi, öyle düşünün.
Ya ben oy verme koy ver yazacaktım üstüne.
Oğlum aceleye geldi, ne yapayım amına koyayım? Keyfimden mi yaptım ya?
Üstüne.
Oğlum aceleye geldi, ne yapayım amına koyayım? Keyfimden mi yaptım ya?
Ya. Tamam neyse. Bir dahaki başkan artık.
Kaçıyordu lan adam.
Amına koyayım ben benden korkar diye düşündüm, geldi bana sövdü dalayarak.
Son şakasını yaptı rahmetli.
Abi bu onur benim olsun.
Oğlum Rodrigo'ya çarpmış, iyi mi la çocuk?
İyi iyi ya.
Rodrigo iyi, bir sıkıntı yok da.
<laughs>
Bu arada bir şey diyeceğim.
Ezmiş ezmiş.
Arabanın durumu çok iyi değil mi?
Bu gerizekalı, bu gerizekalı sen konuştun dedin ya. Özür dileyecek sizden falan. Senin dükkanın
İşte burada böyle Brian hakkında konuşuyorlar ve Brian burada vefat ediyor.
neyse. Bir dahaki
Kaçıyordu lan.
Brian gömüldü.
Aslında çok kolay yaşarken yapmanız gerekenler. Ne olursa olsun arkada kalbi kırık bir insan bırakmayın. Siz bir gün ölürken o kırılan kalbiyle her gün ölmesin. O yüzden ne olursa olsun asla geç kalmayın. Her zaman bir adım önde olun. Veda edin, özür dileyin, sarılın ve itiraf edin. Sanki her anınız son anınız gibi yaşayın. Yapmadıklarınızdan değil, yaptığınız şeylerden pişman olun. Ve ne olursa olsun şerefinizle yaşayın, gerekirse onun için ölün. Brian Robert Perry, dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan altı yılında San Diego'da doğdu. on Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Ares Keskin tarafından Los Santos'ta öldürüldü. Brian'ın mezarı sadece katilleri tarafından biliniyor.
Bu da böyle bir C K hikayesiydi. Tebrikler Eightborn ailesi. Çok güzeldi, çok güzeldi, çok beğendim. Gerçekten çok güzeldi. Yani Brian o farklı karakteriyle, eee, özlenebilecek bir karakter oldu. Kötü bir ölümü oldu ama gerçekten Brian, Başkan Brian'ı özleyeceğiz yani. Ya ben ne zaman böyle birisi C K'yse üzülüyorum ya bu oyunda yani. Bu serverda hep böyle bir C K hikayelerine üzülürüm ya. Çünkü çok büyük bir emek var arkadaşlar. Bu hikayeler yazılıyor işte bak bu kadar çok çabalamış arkadaşımız, bu kadar hikaye yazmış ve sonunda maalesef C K'sını yedi. Şimdi size, e, T K O X'in yeni karakteri Cemşit Ayan ve Cemşit Ayan'ın, e, Rus olduğu, Türk ama Ruslarla bağlantılar kuruyor. Bunu da diğer videomuzda izleyeceğiz. Şimdi diğer videolara geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de, e, sizi birisiyle tanıştıracağım. Siz aslında bu karakteri tanıdınız benim videolarımda ve diğer videolarda.
Karşınızda Berkay, e, Simon Turner oynuyor. Geçen sezonda Akın Bolatlı karakterine can veriyordu. Çok güzel bir karakterdi. Geçen yıl diyorum ya. üç yıl önce. Evet. üç yıl olmuş valla. Sanki böyle zaman akıp geçmiş gibi değil mi? Sanki geçen sene gibi geliyor değil mi size de? Bana da öyle geliyor, bilmiyorum yani. Neyse, Simon Turner'ın ilk bölümünü geçiyorum. Çünkü zaten e, bu Tuğkan abiyle paylaştığım videoda bayağı şey anlatmıştım Simon Turner'la alakalı. Şimdi size şehre indikleri olayı göstereyim. İşte burada e, şehre inip gövde gösterisi yapmakla ilgili karar veriyorlar. Biliyorsunuz şehrin dışında bir mekanları var. Tuğkan abiler burayı molotoflamıştı. Burada Şehre iniyorlar.
Tamam. Devam edin. Geldik mekana çok yakınız ha.
Evet arkadaşlar yaklaştık.
Herkes burada değil mi?
Geldik.
Buradayız.
Bakalım ne olacak. Nerede bunların mekanları? Ben ilk defa. F P S için kusura bakmayın tekrar. Arabada böyle oluyor arkadaşlar.
Ee, baktık siz gelmiyorsunuz, biz gelelim dedik. Chris.
Meşhur meteoroloji... Met e.
Ee, Ceren'in borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? Ee, bu bura ee, çöp var, bilmem ne var, anladın mı? Ee,
Meşhur motorcu çetesi şehre indi sonunda.
İyi yapmışsınız, iyi.
İyi yapmışsınız ya.
Tam biz de çıkıyorduk biliyor musun? Çok güzel denk getirdin.
Öyle mi? Ne mutlu bana. Sonya yok mu?
Sonya var, Sonya burada.
Ha.
Küçük bir işi var.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Arkadaşı bırakmaya gitti.
Gelir misin?
Bu bakışımı siz de anladınız.
Ha, anladım.
Gelir birazdan. Sizde ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
Allah aşkına kasaba hayatı.
Sonya nerede?
İşte koşturmaca devam aynı şekilde. Anlarsın ya.
Yok, bir problem yok değil mi?
Gel
Yok yok, hiçbir problem yok. Kasabayı ayakta tutmaya çalışıyoruz bir şekilde.
Yellow Jack nasıl?
Hareketli. Eskisi gibi. Biliyorsun başımıza gelenleri, aynı şeyleri yaşadık.
Görüyorum, şeyler.
Beta sürecinde çok iyi para kasmışlar ya bu adamlar.
Aynı şeyleri mi yaşadınız?
Evet.
Oo, benim memlekete gitmişsiniz.
Tabii tabii. Sonya'nın orada.
Markus burada olmaz. Bin şunu.
Burada ortalık biraz karışıyor.
Lan oğlum amına koyayım bir sus lan yeter.
Ne diyorsan da et amına
Bağırma lan bir bağırma lan bir bağırma. Bağırma lan bir. Lan bir bağırma bir dur lan.
Sakin ol yap.
Markus. Markus sakın dokunma. Sakın dokunma.
Sonya hayır Sonya bu tarafa gel.
Sakın
Sonya vurma artık, gel buraya.
Tamam.
Orospu!
Bana orospu deme be!
Dersem ne olacak ha? Orospusun işte. Orul orul orospusun.
Geç yere.
Markus, bin motoruna.
Hadi bir de kaşar diyor.
Orospu seni.
Dur, dur.
Siktir git alçak seni, ambalığı seni, sikimle döver öldürürüm seni.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Abi kutsal yerlere dokunmuş. Çok sinirlendi.
Yok ulan, Sunta'ya dokundum ben ya.
Evet arkadaşlar, ee, Simon Turner vardı. <laughs> Berkay kanka alınma, videolarının devamını böyle bir toparlayacağım ve
Tamam. Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Bütün sevenlerim hepsinin götünü sikerim. Hepsini tekrar söylüyorum, götünü sikerim.
Tamam, şimdi de sevmeyenlere.
Sevmeyenlerin de hepsinin gözlerinden öperim. Hayırlı günler dilerim.
Böyle bir güzel bir Simon Turner şeyi yapacağım. Özeti geçeceğim toplam. Ee, o yüzden bir sonraki videoda Simon Turner'ın beş bölümünün böyle, hatta bir video daha atarsa altı bölümünün böyle tamamını size güzel bir özet geçeceğim arkadaşlar. Bu kısa bir özet olsun bugünlük. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün bir C K izledik ve yeni bir karakterle tanıştık, Simon Turner'la. Bugünkü videomuz böyle kısa olacak. Ee, bugünlük böyle olsun. üç kişi zaten otuz dakikalık videolar yapmaya çalışıyorum artık. bir saatlik değil, siz de sıkılmayın diye. Sonuçta Brian C K'sını izledik. Ee, aynı zamanda da Simon Turner'ın da e, tanışmış olduk. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.